Arkadaşlar bu çocukların canı çok sıkıldı. Biz tatile geldik. Kahvaltıdan sonra çocuklar böyle koltuklarda mayıştılar. Böyle oturuyorlar. Fatih Selim, Fatih Selim, Fatih Selim ne oldu? Ne istiyorsun?
Çok, çok sıkıldım.
Sıkıldın mı? Ne yapmak istiyorsun peki?
Evet. Orada bir tane park var.
Ne diyorsun? Oyun alanına mı gitmek istiyorsun?
Oyun parkı. Evet.
O zaman dur Yusuf'a da soralım. Yusuf, senin de mi canın çok sıkıldı teyzem? Ne yapmak istiyorsun?
Oyun alanına gittim.
Oyun alanına gitmek istiyor bu çocuklar. Yavuz Emre'ye de soralım. Yavuz Emre sen de gitmek istiyor musun oyun alanına? O transa geçmiş şu anda.
Yavuz Emre parka gidecek misin?
O zaman çocuklar size bir sürprizim var. Sizi oyun alanına götürüyorum. Hadi bakalım kalkın. Hep birlikte oyun alanına gidiyoruz. Koş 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 koş. Az kaldı, yaklaştık. Hadi çocuklar. Çok eğlenceli bir gün bizi bekliyor şu anda. Oley! Biz oyun alanına geldik arkadaşlar. Yusuf'la Fatih Selim hemen oyunlara başladılar bile. Tam isabet Yusuf, tam isabet. Tam ortadan isabet etti. Şimdi sıra Fatih Selim'de. Gidiyor, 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 gidiyor ve karşıya vurdu. Oley! Çok güzel. Emre top havuzuna girmeye çalışıyor. Bakalım girmeyi başarabilecek mi? Hadi bin anneciğim. Hadi gel. Hadi yardım edeyim ben sana. Aa, Yavuz Emre de top havuzuna girdi çocuklar. Bakın. Yavuz Emre topların içerisinde yüzecek şimdi. Cüp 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 yapacak, yüzecekmiş. Nereye gidiyormuş Yavuz Emre? Baksana ne kadar çok top var burada. Fatih Selim'e bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl oynuyor? Dönüyor. Çok eğlenceli bir şeye binmiş. Yaşasın. En güzel oyuncaklardan bir tanesi. Çok keyifli. Merhaba arkadaşlar. Bakın biz nereye geldik? Bu sene de aynı tatil köyündeyiz. Çocuklar bu oteldeki oyun alanını hatırlayanlarınız var mı? Biz geçen sene burada çok güzel oyunlar oynamıştık. Yine geldik çünkü biz burayı çok sevdik çocuklar. Bakın kocaman bir minibüs var burada. Sonra koskocaman bir top havuzu var. Fatih Selim, Yavuz Emre ve Yusuf buranın tadını doyasıya çıkarıyorlar. Bakın buradan kayan bir tane minik var. Size onu göstereyim hemen. Aa, topların içerisine kaydı. Hadi bir daha çıksın da görelim. Yavuz Emre topların içerisine nasıl kaydı arkadaşlar, gördünüz mü? Hadi bir daha çıksın bakalım.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Yavuz Emre gidiyor. Sonra da hop diye kayacak. Fatih Selim'le yarış mı yapsalardı acaba? Hadi Fatih Selim sen de git, birlikte kayın. Bekle abini, bekle. Yavuz Emre bekle abini. Oo, beklemeden kaydı. Hoppa.
Bak şimdi Yusuf çok güzel kayıyor ama.
Hadi Fatih Selim kayacak şimdi. Geliyor musun Fatih Selim? 3, 2, 1. Hadi başla, kay kay kay. Kay, o çıkana kadar sen bir kere daha kayarsın. Ve geldi. Fatih Selim topların içerisine düştü. Bir daha gidiyor, koşuyor. Yavuz Emre ile birlikte kayacaklar şimdi. Haydi çocuklar. Ah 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 ah. İkisi birden yaşasın. Çok eğlenceli. Acaba babası da kayabilir mi? Hadi sırayla Yusuf. Yusuf sen de gel, koş koş. Neden? Yusuf tramboline binmiş arkadaşlar. Babanın kucağına git Yavuz Emre. Hadi babanın kucağına otur. Hoppa. Şimdi 3, 2, 1 ve oley. Çok eğlenceliydi. Harikaydı arkadaşlar. Şimdi buradan tramboline gidelim mi hep birlikte? Acaba ben buradan tırmanabilir miyim sizce? Bakalım, deniyorum. Deniyorum çıkmayı. Aa, ben de çıkabiliyorum. Acaba ben de kaysam mı aşağıya doğru diyorum sizce? Ne yapalım? Yusuf'a bir bakalım mı şuradan ne yapıyormuş? Yusuf, ne yapıyorsun Yusuf orada? Yusuf keyif çatıyor <laughs> galiba. Uyumaya mı kalkmış? Arkadaşlar bakın ben nereye çıktım. Top havuzunun en tepesine çıktım. Bakayım, Yusuf zıplıyor. Şimdi bakıyoruz. Yavuz Emre tekrar aşağıya doğru kayıyor. Hadi kay kay kay. Bay kay. Oley! Top havuzunun içerisine kaydı. Şimdi bakın size sürprizim var. Bakalım buradan kim geliyor şimdi? Sürpriz var, sürpriz. Çocuklar, top havuzunun içerisine kim geliyor sizce? Acaba gelen kim? Aa, sürpriz bir şey geliyor oradan. Sürpriz bir şey geldi. Aa, kaydırağın içine pat diye yürüye yürüye geldi. Kayarak gelmedi ya bu çocuk. Bak Fatih Selim geldi oradan şimdi. Yusuf tekrar. Hadi. Aa, gömüldü bile topların içerisine. Tekrar yukarı doğru tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Yavuz Emre gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar gelmişken ben kaymazsam olmaz değil mi? Yanımda da iki tane daha misafir var. Biri Fatih Selim, biri Yusuf. Şimdi hep birlikte kayıyoruz. Hadi 3, 2, 1.
Süperdi. Yusuf da gelsin. Haydi bakalım. Ben de kaydım. Çok heyecanlıydı. Oley! Harikaydı çocuklar. Oyun alanının tadını çıkarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yavuz Emre hepsine bineceğim diye ağlıyor, biliyor musunuz? Hepsine binmek istiyor çünkü. Düştün mü anneciğim? Ve bu da en keyifli oyuncaklardan bir tanesi arkadaşlar. Bu otelde Fatih Selim'le Yusuf buna çok fazla binmişlerdi. Geçen sene sürekli bununla oynuyorlardı. Şimdi yine tadını çıkartmak için babası hızlandırıyor, koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ve gördüğünüz gibi hıp hızlı dönüyorlar. Oo Yusuf ne kadar güzel, çok güzel uçuyorsun. Orada havalar nasıl Yusuf? <laughs> Fatih Selim'le Yusuf'un nasıl uçtuğunu gördünüz arkadaşlar. Bakın böyle kocaman bir dönen salıncak. Toplar var. Toplara maymuncuk gibi yapışıyorlar ve hiç durmadan uçuyorlar. Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf tramboline gitti. Ben de şimdi onların yanına gideyim. Bakın nasıl zıplıyorlar, gördünüz mü? Oradan kapısı var oranın. Oraya geçeceğiz şimdi hep birlikte. Buradan emekliye emekliye mi geçsem acaba? Bakın şu an oyun alanının içerisindeyim. Sizinle beraber yürüyoruz burada. Aa, ben buradan nasıl ineceğim şimdi? Olamaz. Burası biraz bana uygun bir yer değil. Acaba ben inebilir miyim burada? Oturarak mı insem acaba? Tamam. Yolunu buldum ben buradan. Oturarak aşağı ineceğim. Kaydırak gibi. Hoppa. Ve tramboline geldik arkadaşlar. Trambolini gördünüz mü? Zıplama alanı burası. İşte üç kafadar bakın hop hop hopluyorlar. Trambolinin tadını çıkartıyorlar. Üç kafadarın zıplamasını görüyorsunuz. Yavuz Emre'nin gücü yetmiyor. Fatih Selim'le Yusuf zıpladığı zaman Yavuz Emre yere düşüyor. <laughs>
Ben zıplayamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf'la Fatih Selim en güzel hünerlerini bize gösterecekler şimdi. Zıpla zıpla zıpla. Haydi maymuncuklar, zıplıyoruz. Yavuz Emre ayakta bile duramıyor. <laughs> Çünkü zıplayamıyor. İki kafadar bir zıplıyor. Yavuz Emre bir kere yere yapışıyor.